Merhabalar, Online Almanca YouTube kanalına hoş geldiniz. Üyelere özel bu videomuzda, ikinci videomuzda birlikteyiz. Bu haftanın konusu Plusquamperfekt, yani Türkçesiyle mişli geçmiş zamanın hikayesi. Kanalımızda daha önce Perfekt konusunu, yani geçmiş zamanı, dili geçmiş zamanı görmüştük. Bu videomuzda ise Vor Vergangenheit dediğimiz Plusquamperfekt konusunu görüyoruz. Vergangenheit geçmiş, Vor ise öncesi, yani geçmişten önce gerçekleşen bir olayı ele almış olacağız. Şimdi Türkçe örneklerle konuyu pekiştirmeye başlayalım. Kitap okuyorum dediğimizde şimdiki zamanı veya geniş zamanı kastetmiş oluruz. Ama kitap okudum dersek bu artık bir geçmiş zamandır, okumuşuzdur, bitmiş. Veya kitap okumuştum dersek bu da mişli geçmiş zaman olur. Her ikisi de geçmiş zaman. Kitap okudum, kitap okumuştum. Ama dün uykuya dalmadan önce kitap okumuştum dersek ikisi de geçmiş zamanda söylendiği gibi biri diğerinden önce yapılmıştır. Örneğin önce kitap okumuşuzdur, daha sonra uykuya dalmışızdır. İşte konumuzun aslında mantığı da burada geçmişte yapılan iki olayı hangisinin daha önce yapıldığını veya hangisinin daha sonra yapıldığını vurgulamış olacağız. Almanca'da geçmiş zaman yani Vergangenheit iki türlü yapılır. Biri Perfekt ile. Perfekt'te haben veya sein fiilini alıyorduk ve Partizip 2 yapıyorduk. Bunu yukarıdaki resmi olan videoda çok detaylıca aslında anlatmıştık. Bununla ilgili iki tane videomuz var. Almanca'da geçmiş zaman bir de Plusquamperfekt adı verilen konuyla yapılır. Bu da haben ve sein fiilinin Präteritum haliyle yapılır. Yine aynı şekilde Partizip 2 eklenir. Biri Perfekt, diğeri Plusquamperfekt olarak adlandırılıyor. Şimdi örneklerle konumuzu pekiştirelim. Ich hatte gegessen dediğimizde ben yemiştim demiş oluyoruz. Bu cümlenin Perfekt hali, yani dili geçmiş zaman hali ich habe gegessen olmuş oluyordu. Yani haben fiiliyle yapıyorduk. Ama bu konumuzda Plusquamperfekt konusunda hatte ile yapıyoruz. Essen fiili yemek yemek. Hat gegessen derseniz dili geçmiş zaman olur. Yani yedim demiş oluruz. Ich hatte gegessen dersek yemiştim olur. Bu da mişli geçmiş zaman olur. Yani konumuzun temelini teşkil ediyor. Plusquamperfekt'te haben yerine hatte yardımcı fiilini kullanıyoruz. Birinci temel noktamız bu arkadaşlar. Du hattest geschlafen. Sen uyumuştun. Bunu normal cümleyle kuracak olursak Du hast geschlafen diyecektik ki sen uyudun olmuş olur. Ama buradaki konumuzda biz Haben yerine hatten fiili olarak çekimlemiş oluyoruz. Tabii ki du öznesine göre. O zaman du hattest geschlafen dediğimizde sen uyumuştun demiş oluyoruz. Hatte geschlafen, uyumuştun. Orada yemiştin yazılmış. Not alırken onu düzeltelim. Evet, geldik sıradaki örneğimize. Er hatte gesprochen. O konuşmuştu. Er öznesine göre çektik. Haben fiilini hatte olarak yazdık. Neden? Çünkü Plusquamperfekt'te haben yerine hatten fiili kullanılır. O şekilde çekimlenir. Aslında her fiilin Plusquamperfekt'e göre de ayrı bir çekimi olduğunu söyleyebiliriz. Sprechen fiili konuşmak, geçmiş zamanda hat gesprochen olur. Dolayısıyla hat gesprochen dersek ben konuştum veya o konuştu olur. Ama hatte gesprochen dersek o konuşmuştu. Devam ediyoruz. Wir hatten gelernt. Biz öğrenmiştik. Wir hatten gelernt. Evet arkadaşlar, lernen fiili öğrenmek, hat gelernt olarak çekimlersek öğrendim olur. Ama hatte gelernt dersek öğrenmiştim. Oradaki miş ifadesini biz hatten yardımcı fiiliyle veya hatte çekimlenmiş haliyle veriyoruz. Wir hatten gelernt. Biz öğrenmiştik. Normal dili geçmiş zamanda çekmiş olsaydık wir haben gelernt diyecektik. Haben yardımcı fiilini kullanmış olacaktık. Evet, şimdi iki tane olayı değerlendirelim. Geçmişte yaşanmış, gerçekleşmiş iki olay. Ich hatte bereits gegessen, als du angerufen hast. Sen aradığında ben zaten çoktan yemiştim yemeğimi anlamında bir cümle bu. Burada iki tane cümlemiz var. Ich hatte bereits gegessen. Yani yemek yeme olayı, bir de du hast angerufen, yani arama olayı, telefonla arama olayı. Hangisi önce oluyor? Önce yemeğimizi yiyoruz, sonra telefon geliyor. Telefon geldiğinde biz zaten yemeğimizi yemiş oluyoruz. Ich hatte gegessen derken ben yemiştim. Als du angerufen hast, sen aradığında. Buradaki als geçmişte gerçekleşmiş ama bir defa yaşadığımız bir olay. Yani o telefon arama olayı bir defa gerçekleşiyor ve biz yemeği yemiş oluyoruz. Yani sürekli gerçekleşen, düzenli olarak yapılan bir hadise olmadığını vurguluyoruz. Düzenli yapılan olaylarda wenn bağlacını kullanıyorduk.
Seyrek olan veya tek olan hadiselerde als bağlacını kullanmış oluyorduk. Sıradaki örneğimiz Sie hatten schon das Abendessen vorbereitet, als ich nach Hause kam. Evet arkadaşlar, burada da iki tane olay var. Biri yemek hazırlama olayı, vorbereiten, das Abendessen vorbereiten. Diğeri ise eve gelmek, nach Hause kommen. Burada kommen fiili Präteritum çekimi olarak, yani kam olarak yazılmış. Hangisi daha önce gerçekleşiyor? Yemek hazırlama olayı ve daha sonra eve gelme olayı gerçekleşiyor. Dolayısıyla als ich nach Hause kam derken ben eve geldiğimde, kam burada kommen fiilinin Präteritum hali. Diğer cümlemiz neydi? Sie hatten schon das Abendessen vorbereitet. Zaten diyor ki ben eve geldiğimde onlar akşam yemeğini hazırlamışlardı. Buradaki mış işte bizim Plusquamperfekt konumuzu temsil ediyor. Sıradaki örnek cümlemiz Ich hatte die Blumen gegossen, bevor es zu regnen begann. Bevor önce demek. Dolayısıyla yağmur yağmadan önce ben çiçekleri sulamıştım. İşte buradaki mış arkadaşlar Plusquamperfekt. İki olay var burada. Biri çiçekleri sulamak, gegossen fiiliyle çekimlenmiş haliyle bu önce gerçekleşiyor. Diğeri de çiçekleri suladıktan sonra yağmur başlıyor. Bu da sonra gerçekleşen bir olay. Die Blumen çiçekler demek. Gießen fiili sulamak arkadaşlar. Bunu geçmiş zamanda çekersek gegossen olur. Hat gegossen veya hatte gegossen. Bevor önce demek. Beginnen başlamak. Yani yağmurun yağmaya başlaması. Ama burada Präteritum olarak çekimlenmiş, yani begann olarak yazılmış. Begann derseniz bu direkt Präteritum haliyle çekimlenmiş olur. Bunlar konuşma dilinde çok kullanılmıyor begann olarak. Daha çok yazım dilinde, kitaplarda, gazetelerde, bu şekildeki basılı yayınlarda çok kullanılıyor. Sıradaki örneğimiz Wir hatten den Kuchen gebacken, bevor die Gäste kamen. İşte yine burada olduğu gibi kommen fiili kamen olarak çekimlenmiş. Wir hatten den Kuchen gebacken, bevor die Gäste kamen. Misafirler gelmeden önce keki pişirmiştik. Wir öznesine göre cümleyi çekimlenmiş olduk.
Wir hatten den Kuchen gebacken. Yani biz zaten keki pişirmiştik misafirler gelmeden önce demiş oluyoruz. Bevor bağlacı ise önemli bir bağlaç, önce anlamı katıyor. Yan cümle oluşturduğu için kommen fiili zaten sona gidiyor arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Als'ta ve bevor'da fiiller her zaman cümlenin sonuna gider. Der Kuchen kek demek, backen pişirmek, kommen gelmek, kamen ise kommen fiilinin Präteritum çekimidir arkadaşlar. Bütün fiillerin Präteritum çekimini ezberlemeye gerek yok. Bizim için önemli olan haben, sein ve werden fiili eğer ihtiyaç olması durumunda. Haben ve sein çok önemli iki fiil. Sıradaki örnek cümlemiz: Sie hatten die Reise gebucht, bevor sie die Preise stiegen. Burada ise arkadaşlar fiyatlar yükseliyor. Fiyatlar yükselmeden önce biz zaten seyahatimizi rezerve etmiş oluyoruz. İşte cümlenin mantığı bu. Hangisini önce yapıyoruz? Biz zaten rezervasyon yapıyoruz. Sonra fiyatlar yükselmiş oluyor. İkisi de ama geçmişte gerçekleşiyor. Burada Plusquamperfekt konusunda önemli nokta o. Her iki olayın da geçmişte gerçekleşmiş olması gerekiyor. Bevor önce demek, buchen yer ayırtmak, rezervasyon yapmak, die Reise seyahat etmek demek, steigen yükselmek demek arkadaşlar. Fiyatların, sıcaklığın yükselmesi, fiyatların yükselmesi anlamında. Stiegen, E ve I harfleri yer değiştirince ise bu direkt geçmiş zamanda çekimlenmiş oluyor. Evet, fiyatlar yükselmeden önce seyahati rezerve etmiştik. Buradaki miş. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.